Aa!
Merhaba arkadaşlar. Bugün bugünkü videomuzda Hello Neighbor çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün küçük kuzenim karşınızda ve tanıdığınız Eren var. Bugün Talha hastaymış, gelemedi. Olsun ama küçük, onun yerine küçük kuzenimiz var. Merhaba de. Egemen merhaba de.
Merhaba. Merhaba.
Başka videolarda da gelmesini istiyorsanız e, böyle büyük bir like ve, ve bir, bir tane e, beğeni istiyorum sizden.
Like.
Sizlerle baş, başlayalım. Evet Eren ve Egemen. Bakın şimdi bu karşıda gördüğünüz evin kom komşuyumuz ve bu komşuya e, biraz depresyonda buna iyilik yapalım, tamam mı?
Tamam tamam hadi. Yemek götürelim, hamburger götürelim ona.
Tamam hamburger götürelim. Şöyle silah göstermeyelim yoksa korkar. Pizza da varmış.
Ha, hamburger götürelim ama o ben tamam hadi gidelim.
İkisini de götürelim. İkisini de yer. Dur televizyon da götürelim. Şaka şaka. Evet hadi götürelim.
Hadi götürelim.
Masasına koyalım, sürpriz yapalım.
Evet ya, bence masasına koyalım. Komşu! Biz de...
Aa!
Komşu!
Aa! Aa!
Seni gidi kötü! Seni gidi kötü!
Ya gelme gelme! Gelme! Vallahi sıkarım.
Vallahi çıkarım ha!
Aa! Aa!
Aa!
Ne oluyor?
Ne oldu lan?
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bu ne?
Olmasın ben şimdi değil mi? Ama adam kötü. Oğlum onu satayım.
Oo, arkamız boş arkadaşlar.
Ne oldu ne oldu? Koş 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 koş.
Arkamız boş, vallahi korktum mu?
Araba kazası geçirdi.
Yok artık. Yok yok artık.
Kaç kaç kaç. Elite git ya. Bu komşuya kötü davranalım. Ya çok bize çok kötü davrandı.
Evet ya, adamın rüyasını gördük. Bu nasıl bir şey ya? Allah saldırıyorum. Eren hazır mısın?
Ben bir kere mantar tabancasıyla vurmak istiyorum.
Tamam hadi. Nerede?
Camını kıralım ilk.
Egemen'e de vuracağız. Oh! Ha! Eren, Egemen sık. Sonra Eren sen sık.
Seni gidi kötü. Biz sana iyi davrandık lan.
Sık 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 sık.
Ne yapıyorsun lan?
Sık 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 sık.
O bu tane.
Tamam sıra Eren'de. Eren de sıksın.
Sen gel buraya sen. Gel buraya gel gel. Gel. Kafasına vurdu. Speech et. Oho uçtu.
İçeri soktuk. Camdan içeri girdi adam. Dur dur gel gel. Oğlum çok iyi lan, şu camdan içeri girdi adam.
Bu oldu biliyor musunuz? Ne oldu biliyor musunuz bu? Bu oldu.
Aa!
Oğlum bu, lan bu yemeğini yemiyor lan.
Ne yiyor lan yemeğini?
Gel gel. Diyecektim yapamadım. Atayım mı? Kim atmak istiyor?
Düştü bu oldu.
Kim atmak istiyor?
Ben.
Aa!
Bak hayır vuramaz. Lan! Ya Eren ya. Lan!
Bu olduk.
Aa!
Hadi bakalım. Devam. Biraz da... Oo bir dakika lan dur dur.
Şu dedi mi? Şu dedi mi?
E, bu sefer de Egemen atsa Eren ya. Yapamadı sen.
Ya ben yaparım.
Tamam hadi sonra Egemen atar.
Tamam hadi yapalım.
Nasıl tutacağım? Ben sana şimdi bak, at bırak, şimdi vereceğim sana.
Alırım alırım.
Tamam.
Spor yapıyor ya.
Çocuk komşu buradaydı.
Basılı tut, basılı tut. Bırak. Ah! Düşmedi, düşmedi. Düşmüş, düşmüş. Kaçalım, dur arkana bak. Kaçalım. Sıra Egemen'de, sıra Egemen. Egemen atacak mı?
He, atmayacağım bir dakika.
Neden? Onu öldürmek istemiyor musun?
İstiyorum.
Al. Bırak deyince bırak, tamam mı? Buna basılı tut.
Bak bunu burası, bunu basılı tut.
Basılı tut buna. Bırak deyince bırak, tamam mı?
Bunu basılı. Tamam mı? Sen bırak deyince bırak.
Bak şimdi gidiyoruz kötü komşunun yanına.
Bırak.
Bak! Hayır! Gelme. Bırak, bırak, bırak beni, bırak, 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 bırak.
Sen gibi psikoloji biz sana yemek bile götürürüz. Oha. Dürüm.
Adam oraya gitti. Şşt, bize bir daha sataşma lan.
Ya buraya gel kafa.
Ne oldu? Aa.
Ne olduk?
Aa!
Seni pis kötü.
Şimdi bütün camlarını kıralım. İki ben, iki Eren, iki Egemen.
Hayır hayır geliyor gel.
Sık Eren, sık. Ah! Eren geliyor. Dipte, vallahi dipte. Hop.
Camlar, camlar bu oldu arkadaşlar.
Kırdım, kırdım. Eren, Egemen sık sık. Sık, ateş et.
Şuna bak. Aferin.
Sık sık sık. Sık o ay.
Geldi geldi komşu geldi komşu geldi.
Sıkın sıkın. Sıkın komşuya.
Git git.
Aa kırdı vallahi kırdı.
Git aptal herif.
Kırdı kırdı.
Sık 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 sık.
Git aptal herif lan.
Seni bu yapacağız.
Git lan. Git aptal herif.
Tamam tamam yeter Egemen. Bütün camları, sonuncu camı da ben kırayım yani.
Bence bir yerlere gezelim artık duraklara falan. Bu komşudan sıkıldım ben.
Aa!
Bize kötü davranıyor.
Vallahi çok.
Vallahi çok acı. Ben adama acıdım abi.
Çok kötü gitti.
Abi ben top, top oynuyordum. Bu komşu nereden geldi ya?
Lan. Lan.
Allah'ım yarabbim bu
Bu
Ya git boş ver eve git boş ver
nasıl?
bu kokusu ayakkabılarını mı fırlatıldı?
ya. O ladıl. Ladıl yemek zararlı boş ver. Ladıl yemek zararlı bırak.
Aptal herif.
At onu. Ladıl yemek zararlı. Evde ladıl çalışıyor ya.
Allah'ım yarabbim.
Şaka gibi.
Neyse biz de bir hamburger yemeye gidelim. Bu ne ya?
Bence dondurma eve gidelim.
Gideriz şimdi.
Ondan sonra gidelim. Ablacığım bize dondurma ver. Hamburger ver.
Ne oluyor lan burada? Lan hepsini bozuyorum. Aa!
Bozma bence.
Tamam.
Bence bu.
Hadi şöyle hamburgerimizi de yiyelim.
Arkadaşlar masadaki eşyalar ne oldu biliyor musunuz? Yani yiyecekler arkadaşlar.
Aa!
Acaba parasını ödeyelim mi?
Nerede para?
Al sana bu para.
Ha harbi öyle değil lan. Dondurmaya gidelim. Dondurmaya gidelim.
Tamam gideceğiz. Bir şey göstereyim mi size?
Dondurma yiyelim be. Yiyelim mi dondurma?
Arkadaşlar size komik bir şey göstereyim.
Evet ya.
Göster bakalım.
Güler misin? Lan oğlum kapıyı.
Aa!
Egemen çok şaşırdı.
Koş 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 koş. Hızlı koş.
Amca böyle oluyor ha.
Kaç, kaçın. Aa.
Şapkayı da, şapkada giydirelim mi arkadaşlar?
Aa. Evet.
Egemen giydirmek istiyor Eren sen.
Ben de giyelim bence.
Biz giymeyeceğiz oğlum, o giyecek.
İş. Oyun odasına gidelim. Oyun odasına hani vuruşlar vardı ya, oraya gidelim bence. Hani oyun odası vardı ya, vuruşuyorduk.
Ne vuruş?
Hani vuruş yapıyorduk.
Bakalım mı?
<laughs>
Aa, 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 aa.
Oğlum bu ne ya? Bunu atalım. Arkadaşlar gene kendine koruma yapmış. Ağzını
Aa, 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 aa.
attık. Ve adam yok oldu gerçekten. Gerçekten yok oldu. Oraya git.
Aa geldi.
Dondurma yemeye gidiyoruz biz kardeşim, bırak bizi. Allah Allah. Manyak ya, manyak, yemin ederim manyak.
Ya bu da bir değişik tip ya.
Hangisini alalım sizce?
Bence şunu alalım. Bence pembe alalım. İçteki çok seviyorum.
Evet, bence pembe ararım.
Ben de güzel gitti ya. Yalandı. Şimdi nereye gidelim? Pizza! Freddy var ya. Nasıl yiyeyim? Neyse biraz yiyelim şunlardan, gömelim.
Oha lan yedi. Bir tane oyun vardı Kerem, hatırlıyorum.
Yemedim.
Youtuber yaşıyorduk, puan alıyorduk.
Merhaba Freddy.
Oğlum bunlar ne? Bu, bu ne oğlum? Bu ne?
Merhaba Freddy.
Hepsine bakalım. Yedi bizi manyak.
Geri zekalı. Ulan pizza diye sana da yemiş lan.
Bunu buna bakmamız lazım. O neydi arkadaşlar? Bunu görmeyi görmek isteyenler. Bakayım.
Bence komşunun tipini değiştirelim.
Bu ne?
Derken pizza, pizza adamımıza geri döndü. Adama yazık ya.
Bence bunu, bence bu adamı çöpe atalım.
Hayır hayır, adama yazık bence.
<laughs> Çürümüş.
Adama yazık bence. Normal haline gönderelim. Eve git dondur ya. Yazık adama.
Aa!
Boş ver.
Aa, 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 aa.
Ne yapıyorsun sen lan sen ne yapıyorsun?
Adam normal haline.
Aa, aa, aa.
Spiderman yapalım mı adama?
Bakalım Spiderman gibi olmuş mu böyle zıplayacak mı bize?
Bence böyle yapacak.
Aa, aa.
Adam geziyor abi ya.
Stay cool. Bir dakika lan. Lan tuvalete gitti. Baskın mı yapsak?
Hadi.
Adam sıçarken yakaladık adamı.
Adama yazık. Böyle arkadaşlar siz, siz sakın böyle bir şey yapmayın.
Ay.
Ay.
Hem yakaladı hem düştü.
Eyvah! Ne oldu biliyor musun Egemen?
Aa.
Hoppa kırıldı. Orada kır. Ben Kerem bir kere sıkabilir miyim şunu? Sık sık sık. Gel buraya gel. Sıra hayırdır sen? Sen bize bulaştın.
İstediğin kadar. Sonra da Egemen sıksın. Lan ne yapıyorsun?
Kerem şunu sık, şunu sık, şunu sık, şunu sık.
Lan! Egemen! Egemen sık sık! Sık Egemen, öldür onu.
Ben seni sıktığı kadar bu böyle yapacağım.
Bu da ne yapıyorsun? Aa. Hep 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 bize bırak.
Egemen bizi kurtarıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey bir şey göstereceğim. Eren bunu siz biliyor musunuz bilmiyorum ama. Bak şimdi. Kötü komşu Spiderman kostümüyle acaba Spiderman gibi gidebilecek mi merak ediyorum. Sizce Spiderman gibi çıkabilir mi?
Oğlum örümcek. Harbi örümcek vardı. Vallahi örümcek vardı.
Çekiyor. Süpürgeyle çeken Spiderman bu.
Yemin ederim ki yemin, yemin ederim ki örümcek vardı bu arada.
Yemin etme.
Burada, orada.
Yemin etme.
Bak şimdi çıktı.
Yemin etme.
Bak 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 bak, bak gördün mü örümcek?
İşte örümceğini çağırmış. Git. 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 Gelme. Git. Git.
Aa, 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 aa. Aa, aa.
Kafasına televizyon atma zamanı geldi bence.
Ama oha. Adama yazık değil mi ya?
Yazık değil. Geber.
Ho, ho, ho.
Eren, Eren'i taklit eden Egemen. Oh. Şimdi onu arkadaşlar videonun sonu ve onu gebertiyorum.
Ya bu da dobiş olmuş.
Aaaa! Bitirdim.
Şekerim, şekerim. Ağlan, ağlama ağlayacaksan oynamayalım şekerim. Ağlan, ağlama ağlayacaksan oynamayalım şekerim, şekerim. Ağlan, ağlama ağlayacaksan oynamayalım şekerim. Az daha kanka oluyoruz derken, has sevdim has seveceğim derken, birden hırçınlaşıyorsun sen şekerim.